Birlikte olmak için sen de bu hayra ortak ol. Birlikteyken mutluyuz, birlikte daha güçlüyüz.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli insanlar, Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çad ülkesinde susuz köylere su kuyusu açılışlarımız devam ediyor. Mevla Teala yaptırmış olduğumuz bu hayratları dergâh hizmetinde kabul eylesin. Kıymetli insanlar, Afrika Çad ülkesi özellikle sıcaklık ve kuraklık konusunda gerçekten çok yoğun bir yer ve bu bölgedeki yaşayan insanlar temiz su ihtiyaçlarını giderebilmek için bu şekilde su kuyularına ihtiyaçları var. Eğer kendi köylerinde bu şekilde bir su kuyusu yoksa civar köylere yürüme durumunda oluyorlar ve bu onlar için çok büyük zahmetli oluyor. Allah'ın yardımı, sizlerin de destekleriyle beraber gönüller bir olsun, insanlar huzurlu olsun, mutlu olsun sloganıyla beraber gönül pınarları, su kuyularını açmaya devam ediyoruz. Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği olarak Gönül Pınarı on beşinci su kuyumuzun inşallah yapımını bu köyde tamamladık. Bir köyümüzü daha sizlerin sayesinde elhamdülillah temiz suya ulaştırdık. Rabbim her birlerinizden razı olsun. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber ve lillahil. Kıymetli müminler, kıymetli insanlar, Gönül Birliği İnsani Yardım Derneği olarak Gönül Pınarları on beşinci su kuyumuzun açılışındayız şu anda. Bir köyümüzü daha temiz suya ulaştırmanın mutluluğunu, güzelliğini, huzurunu yaşıyoruz. Rabbim yaptırmış olduğumuz bu hayratı dergahında kabul eylesin.